Hepinize merhaba. Şu anda sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Bugün bu arada kamera kadrajını çok iyi ayarlayamadım. Onun için özür dilerim. Bugün sizlerle beraber daha öncesinde makro açma videosunu çektiğim ama mouse'dan hiç ama hiç bahsetmediğim o mouse'u inceleyeceğim. O mouse da şu: İnca-ımg 329, fiyat performans olarak alınabilecek en iyi oyuncu mouse'u. Şöyle hemen alıyorum onu da. Normalde bilgisayarıma takılıydı da sırf video için çıkarttım. İşte bu kadar emek veriyorum da. İşte izlenmiyor videolar. Öylesine çekiyorum zaten bu videoları. Şimdi mouse şu. Kutusundan çıkartma falan yapardım ama ben bu mouse'u alalı bayağı oldu. Ne kadar oldu? Bir 4-5 ay oldu. Ve 4-5 ay olduğu için kutusunu tabii ki de attım çöpe. Bu yüzden de kutusuz inceleyeceğiz. Öyle işte. Şöyle göstereyim. Üstünde 6 tane mi tuş vardı? 6 tane mi 7 tane mi ne tuş vardı? Sol 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynen 6 tane tuş var. Sayfa ileri, sayfa gelir tuşları pek fazla belli olmuyor kamerada. Sol tık, sağ tık, scroll tuşu tabi basılabiliyor video üstüne. Bir de şurada bir DPI tuşu. Şu anda fiyatına bakamıyorum. Mouse'u bağlamam gerekiyor. Bir fiyatına bakacağım ben bunu. Mouse'u bir bağlayacağım. Evet, odamda her zaman bulundurduğum 5 liralık mouse'u aldım. Şimdi bir fiyatına bakıyorum. Arkadaşlar fiyatlarına bakıyorum şu anda 48 liraya var. 48.99, yani neredeyse 50 liraya var. 100 liraya var. Ondan sonra zaten başka da bulamadım. 95 liraya var. Hani fiyatlar 60, 70, internette ne kadar? 80-90 filan, 70 filan. Ama mağazaya giderseniz mesela ben MediaMarkt'tan ne kadar aldım? Bu mouse'u 60'a mı 68'e mi ne öyle bir şey aldım mesela ben. Mağazaya gidip kendim aldım. Evet, şimdi ürünün biraz özelliklerinden bahsedeyim. Ürünün özelliklerinde maksimum tutuş rahatlığı diyor. Hemen bahsedeyim ondan. Tutuş hissiyatı nasıl? Aslında şu dışı plastik, sert plastik. Benim elim küçük olduğu için tabii şuralardan biraz şey yapıyor. Aslında mouse güzel ama Tabii şöyle bir şey var. Sensörü o kadar da iyi değil. Mesela CSGO falan oynuyorsanız ve düşük sensitivity ve düşük DPI'de oynuyorsanız biliyorsunuz ki mouse'u çok hızlı bir şekilde çevirmeniz gerekiyor. Ama işte çok hızlı çevirdiğim zaman da algılamıyor ve kesiliyor filan. Yani sensörü çok fazla kaliteli mi? Bence o kadar da kaliteli değil. Rengarenk bir oyun deneyimi diyor. Tabii rengarenk değil. İçinde iki tane led var. Burada rengarenk bir oyun deneyimi diyor. Bir tane led şuradaki şu kırmızı led aynı şu led gibi. Bir tane de içinde RGB değil aslında. Bir tane led var bir de ayrıca. O ledde de 7 tane ışık verebiliyor. Zaten birazdan yazılımına geleceğim. Yazılımını çok daha detaylı konuşacağım. Evet, zaten burada da diyor 7 farklı led aydınlatma. Tabi bu arada ışık hızında manevra imkanı diyor ama tabii o kadar da kaliteli bir sensöre sahip değil. Yani bir FPS oyunu falan oynuyorsanız alınır mı? Ya, bence çok da fazla alınmaz. Hani daha çok ufak tefek oyunlar için alınabilir. Mesela Minecraft oynuyorsanız tabii makrosu da var. Basın makroya abi, sonra banlanın sunucudan. Bu arada videonun başında da söylediğim gibi 4800 DPI optik çözünürlüğü var. Optik olmasının şöyle güzel bir yanı vardı. Ya optik ya da lazerdeydi. Renkli mousepad'lerde kullanabiliyorsunuz. Bu optiklerde kullanılıyor mu bilmiyorum. Ben çünkü kullanıyorum. 4800 DPI dediğim gibi ve fiyatını unutmamak lazım. Hani 60 ila 90 lira arası bir mouse da hani 100 lira bile değil bakın. 60 ila 90 lira arası bir mouse'da 4800 DPI olması bence güzel. Ve programlanabilir 6 adet tuş bulunuyor içinde. Zaten dediğim gibi diyelim şu sol tıka sağ tıkı atayabiliyorsunuz. Eğer solaksanız mesela şuradaki sağ tıka sol tıkı atayabiliyorsunuz. O tarz şeyler yapabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar eğer şey yapmak isterseniz kutusuna falan görmek istiyorsanız şöyle göstereyim kutusunu. Şöyle bir kutusu var mouse'un. Şu anda şu vatanın şeyinden bakıyorum. Videosundan bakıyorum özelliklerine falan. Kutusu da böyle. Şöyle göstereyim.
Şimdi daha detaylı şey yapacağım. Ürün özellikleri açıkçası şunlar. Kablolu, tuş sayısı 6 tane, değişebilen 7 led ışık renk seçeneği, ürün boyutu 130'a 67, bir de 42 mm diyor. Onları pek şey yapmıyorum. Ağırlık 135 gram ama bir de ekstra 25 gram, ay, 20 gram daha ağırlık eklenmiş. DPI'leri 1200, 2400, 3200 ve 4800 DPI. Tabii 1200 değil. Şeyde 500, 1200, 2400, 3200, 4800 diye. Ben mesela 500 mü dedim ben az önce? 800 işte, ben 800 DPI'de kullanıyorum mesela. Tuş ömrü 10 milyon. Tabii bu doğru mu bilmiyorum çünkü şey değil. Hani 60 lira mekanik falan değil, bir şey değil. Yazılım CD'si bulunuyor ama tabii siz internetten kendiniz de indirebiliyorsunuz zaten. Ben bu makro açma videosunda nasıl internetten indirebileceğinizi göstermiştim. Operasyon sistemleri, yani çalışabildiği sistemler Windows 7, Windows 8 ve Windows 10. Zaten bu devirde en çok kullanılan işletim sistemleri Windows 7 ile Windows 10. Evet, ürünün özellikleri aslında kısaca bu kadardı. Şimdi gelin bir yakından şey yapalım, ışıklarına falan bakalım. Evet, hatta şöyle direkt sizin gözünüzün önünde takıyorum. Dur. Şöyle takabilirsem takıyorum. Evet, taktım şu an. Niye çalışmadı o? Şu anda taktım mı olsun? Evet, şu anda taktım şöyle. Bunu nasıl gösterebilirim? Bunu en iyi size şöyle gösterebilirim. Evet, bu arada söyledim mi bilmiyorum ama mouse şöyle göstereyim, şeklinden de anlarsınız zaten. Sağlaklar için bir mouse. Salak demedim bu arada, sağlaklar. Şöyle şu anda yanıp sönme modunda. Dediğim gibi 4800 DPI. Şurada tekerleği var. Bu tekerleği ben ilk aldığım zaman burada da ışık yanıyor diye zannediyordum. Ama burada <laughs> hiçbir şekilde ışık yok. Tabii paradan kısıyorlar. Burada bir tane led var. Kırmızı bir tane led var. Bir de içinde bir tane led var. Şöyle içini göstersem görülür mü?
Görünmüyor değil mi? Aynen görünmüyor. Aha bakın şurada. Bayağı hayvan gibi parlıyor ya. O işte. İçinde bir tane led var. Aslında bütün olay o ledden ibade. Şurada ay ibade mi? He. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şöyle bir şey var. Örme bir kablosu var. 1 metrelik falan bir örme kablo var. Tabii bana göre kısa. Örme bir kablo. Şöyle göstereyim kablosunu. Pek fazla belli olmuyor. Örme bir kablo dediğim gibi. Şöyle bir bakacak olursak burada çizgiler falan var hoş durması için. Burada İnka var. Burada bir şey vardı. Onu unuttum. Şurada pek fazla aydınlanmayan bir yer var burada da yine. Ondan sonra zaten DPI tuşu, scroll lock tuşu. Buraları bazı mouse'lar var ya İnka'nın. Buralar ve full RGB gibi gözüküyor resimlerde. Ben öyle görmüştüm ama öyle değil. Şöyle göstereyim. Çok kötü duruyor aslında. Bu arkası da böyle. Şöyle göstereyim. Modelli yazıyor. Kablolu olduğu yazıyor. Böyle. Böyle. 5 volt mu, 5 volt mu ne diyor? 100 miliamper. Tabi bataryası yok içinde. Böyle aslında. Şimdi bir de yazılıma geçelim. Yazılımdan biraz bahsedeceğim. Evet, kadrajı ayarlamam biraz zor oldu desem yalan olmaz. Şu anda tripodun hemen aşağısında bayağı kitap falan koydum. Monitörün hizasıyla aynı olsun diye. Şimdi bu arada benim YouTube hesabım. Şöyle göstereyim. Bakın tuş şurada. Abone ol tuşu yok. Tabii kendi hesabımdayım. Abone olun. Tek isteğim bu hani. Abone olursanız çok daha video gelir. Çok daha hızlı video gelir. Günde bir video falan atarım. Şimdi hatta şöyle göstereyim bir de. Şu kitaplar falan koymam gerekti. Burada da klavyem. Klavyem biraz yamuk. Biraz yavaş yazacağım. Şimdi hemen çok da fazla uzatmayacağım. Sekmeyi açıyoruz ve buraya İnka yazıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi İnka yazıyoruz ve enterlıyoruz. Şimdi buradan bu değil arkadaşlar. Şuna tıklıyoruz. İnka always the best quality. Bu İnka'nın resmi web sitesi arkadaşlar. Şimdi buradan Kendine gelirse. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar buradan şuradaki şöyle göstereyim size. Şu sayfanın en sağ yukarısındaki o 3 çizgiye tıklamanızı isteyeceğim. Sonra buradan yazılım indirmeye tıklıyoruz. Şu iletişimin hemen üstünde yazılım indirmeye tıklıyoruz. Ve burada birden fazla seçenek var. Biliyorsunuz ki Inca tripod gidiyor ya. Evet, sonunda doğru düzgün ayarlayabildim. Şimdi buradan inca ımg 329'a, yani bizim mouse'umuzun modeline tıklayacağız. Şu anda kamerada pek belli olmuyor. Ve şurada bakın arkadaşlar, burada Windows birinci versiyonu, bu da ikinci versiyonu. Yani bu daha en güncel hali bu. Şu en sağdakine, en soldakine tıklayın. Ve bakın otomatik olarak indirmeye başladı. Tabii ben de 71 diye gözükecek. Sizde 300 bilmem bir şey diye gözükecektir. Burada direkt Inca falan yazmayacaktır. Tabii ben önceden indirdiğim için bu indirmeyi şimdi iptal edeceğim. Şöyle hatta iptal edemedim. Her neyse zaten sonra şöyle yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu masa üstüne atıyoruz. Tabii ben de şu anda atılı hatta. Açacağım direkt uygulamayı. Şuradan Mouse'un uygulaması diye ben ismini değiştirdim. Şimdi açılmasını bekleyeceğim uygulamanın ve açıldı. WinRAR satın alacak kadar enayi değilim, tamam mı? Bunu artık anlamanız gerekir. Buradan bu şey arkadaşlar. Eğer mouse'un bir ayarını değiştirirseniz burada böyle bir şey çıkacaktır. Bu şey gibi, oyununuzun kaydedilmiş şeyi gibi. Mesela bunu silerseniz oyununuzdaki bütün gelişmeniz gidiyor tarzında bir şey gibi düşünebilirsiniz. Exe'yi açıyoruz. Ve zaten direkt uygulama bize gelecek. Burada biraz bekleyin. Bakın bilgisayarın mouse'u algılamasını bekleyin. Tamam, şimdi olay aslında buradan ibaret. Burada sol tuş, sağ tuş filan falan filan yazıyor. Buradan gelişmişe gelince burada makrosunu ayarlayabiliyorsunuz, hızını filan. Bir yere koydum, şuraya veya şuraya koydum. Onu da o videoyu da izlemeyi unutmayın. Kitaplara vuruyorum sürekli. Burada mouse hızı var. Bu Windows'taki o fare şeyi gibi. CSGO'daki RAM girişi gibi falan bir şey. Çift tıklama hızı, scroll tuşu hızı. Bu Ya bunu istediğiniz gibi ayarlayın. Ben de yavaş gibi kullanıyorum. Ve DPI değeri 800, 1000, 1200, 1600, 2400, 3200, 4000 DPI. Şimdi bizi asıl ilgilendiren yer ışıklar kısmı. Işıklar kısmında burada tuş efektleri var. Tuş efektleri şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şu anda tıklıyorum mesela. Şöyle göstereyim bakın. Gösteremiyorum. Mouse'un kablosu yetişmiyor. Şöyle göstereyim. Tıkladığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor ya. Bakın şimdi ben bunu açtım ve uygula dedim. Şimdi şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Lanet olsun. Az önce ne olduğundan çok kısacık bahsedeyim. Benim monitörüm bozuk gibi bir şey. Ara sıra ve gidiyor kablosundan dolayı. Her neyse. Şimdi ben tıkladığım zaman ne oldu lan? Ha tamam. Ben tıkladığım zaman ha tamam. Bu DPI ile ilgili sanırsam, bekleyin. Evet, şimdi ben buradaki tuş efektini açtım. Bunu bu DPI değiştirdiğin zaman şey yapıyor. Bu normal tuş efekti. Bu şu işinizi, bu şöyle bir şey. Durun. Şunu da aç. Tamam. Bunu açtığınız zaman, tıkladığınız zaman ne oluyor oğlum? Her neyse ben yapamadım. Normalde şöyle bir şey olması gerekiyor. Sol tıkladığınız zaman ışıkları çok bir saniyeliğine falan yanıp sönüyor normalde ama tabii olmadı. Neden bilmiyorum. Şimdi burada LED modu var. En çok bizi burası ilgilendiriyor. Yanıp sönen renk geçişi benimki gibi şöyle göstereyim. Bakın. Nefes alma modu da deniyor aslında buna. Bu RGB klavyelerde falan oluyor aslında. Sabit DPI rengi bu şey mesela. Atıyorum 3200 DPI'ye yeşil rengi atamışlar. 3200 DPI'de kullanırsanız sürekli yeşil renk yanıyor mesela. Onun gibi bir şey. Burada hareketli renk geçişi var. Bunu hemen gösteriyorum. Uygula. Şöyle göstereyim. Kaydetmedim lan bunu.
Evet, sonunda yapabildim. Az önce mouse'da bir terslik oldu ve şey olmadı. Nasıl desem, ayarlar kaydedilmiyordu. Şimdi oldu. Tuş efektini size şöyle göstereyim. Mesela sol tıkladığım zaman bakın ışıkları yanıp sönerek çok kısa bir süreliğine yanıp sönerek renk değiştiriyor. Aslında sadece bunu göstermek için şey yapacaktım. Evet, şimdi dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane, evet saydım. 5 tane LED modu var. Işık modu var. Bunlardan bir tanesi, neden benim videolarımda hep bir terslik oluyor? Her neyse, bunlardan bir tanesi zaten kapalı. Işıklarını komple kapatıyor. Eğer karanlıkta falan oynuyorsanız. İkincisi karışık renk geçişi. Bu modu ben pek sevmiyorum. Şöyle göstereyim. Ya böyle bir RGB havası vermeye çalışmışlar ama tabii acayip kötü. Bunu kullanmayın abi. Bu kötü dediğim gibi. İkinci mod hareketli renk geçişi. Bunu da şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle soldan sağa doğru renk geçiyor. Tabii kamerada pek belli olmuyor. Belki fark ediyorsunuz. İkincisi sabit DPI rengi. Zaten bunu az önce de bahsettim. Bunu geçelim. Yanıp sönen renk geçişi var. Bu benim en sevdiğim mod diyebilirim. Bunu da zaten az önce gösterdim. Şöyle nefes alma modu diyebiliriz aslında biz buna. Şöyle. Ya, yanıp sönen renk geçişi modu eşittir nefes alma modu. Şimdi burası aslında her şeyi ayarladığınız kısım. Burada mesela bu mesela çok fazla mesela diyorum lan. Yanıp sönen renk geçiş süresi mesela 3 saniyede bir renk değiştirsin mesela. Mesela burada da öyle hareketli renk geçiş süresi işte şu kadar saniye sonra renkleri değiştirsin filan diye şey yapabilirsiniz. Mesela karışık renk geçiş döngüsü 16, işte karışık renk geçiş süresi 20 filan. Hani bunları siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela ben yanıp sönen renk geçiş süresine mesela 0 değil de 10 yaparsam mesela 10 saniye bekle, 10 saniye sonra renk değiştirir. Her 10 saniyede bir renk değiştirir mesela. O tarz bir şey. Aslında kısacası mouse'umuz bu kadardı.
Daha inceleyeceğim çok fazla mouse var. Eğer kanalı daha yeni görüyorsanız bir kanal videoya like atıp bir de kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Çünkü çoğu şey insan şöyle yapıyor. Ha, bu kanalın abonesi az, ben buna abone olmayayım diyor. Hey sen eğer cidden bu kanalı yeni görüyorsan lütfen ben şu anda kötü videolar çekiyorum. Bunu ben de biliyorum. Elimde imkan yok. Ama eğer bana abone olursanız, bana destek verirseniz belki ileride size çok daha güzel şeyler sunabilirim. Ben bu videoları para kazanmak için değil, evde canım sıkıldığından yapıyorum. Şu anda herkes karantinada zaten. Evde canım sıkılıyor. Diyorum ki ne yapsam, ne desem. Çünkü tüm günüm YouTube'da boş boş video izlemekle geçiyor. Ben de diyorum ki bari bir YouTube'a video çekeyim de vakit geçireyim diyorum. Video 22 dakika oldu. Bunu editlemesi falan çok uzun sürecek vardı. Bu yüzden videoyu burada kapatıyorum. Eğer videoyu beğendiysen like atabilirsin. Beğenmediysen dislike de atabilirsin. Sorun yok. Ama kanala abone olursan beni çok sevindirirsin. Bir dahaki videolarda, bir dahaki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.